Bıktım Mehmet'ten artık, gerçekten yeter. Hediye atmayın şu anda. Zaten ağlıyorum. Ayrılacağım ben Mehmet'ten. Karar verdim. Yeter artık, hep böyle yapıyor. Ama hep Öykü yüzünden kavga ediyoruz. Çünkü Öykü'ye kötü davranıyor diye ben de ona kızıyorum. Sonra kavga ediyoruz, o da bana kızıyor. Değmez demeyin. Cidden yeter ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir baba nasıl bir kızına bu kadar kötü davranabilir? Nasıl el kaldırabilir? Ona el kaldırdı diye kavga ettik işte. Gitti evden, gelmeyecek bir daha da. Gelmesin de. Mesaj atacağım bir daha hiç gelme diye. Nerede telefonum? Ne 1 Nisan'ı? 1 Nisan falan değil. Şaka falan yapmıyorum, tamam mı?